Oruç tutmayan kimselere tebliğ yaparken neye dikkat etmeliyiz? Yani Allah'ın uluhiyetini, rububiyetini anlamamış, Allah'ı sevmemiş bir insan oruç tutmamış, bunda ne var ki? Adam zaten belki de şirk içerisinde. Yani oruç tutsa ne olacak ki? Böyle oruçla işe başlamak doğru değil. Oruç hele Adana gibi yerde mesela bu sıcakta yani oruç ancak Müslüman insana zor gelmez. Daha doğrusu yani biraz alışmış, biraz daha takva, dindar insana zor gelmez. Yoksa lafta Müslümanlara zor gelir. 17 saat oruç tutuyor. Yani kolay değil. Bir de çalışıyorsa hele çok zor. Onun için bununla başlamak doğru olmaz. Oruç tutmuyorsa bu insan niye tutmuyor? Bence Allah'ı koyması gereken makama koymadığı için. Allah'ın hakkını, şerefini anlamadığı için. Kulluğu anlamadığı için. Kul olmanın güzelliğini de anlamadığı için. Allah için aç kalmanın, sevgili için aç kalmanın da ayrı bir lezzeti vardır. Onu anlamadığı için. Dolayısıyla önce Allah'ı tanıtmalı. Allah'tan başka ilah olmadığını öğretmeli. Zaten Allah'ı tanırsa, severse, Allah'tan başka ilah olmadığını bilirse, o Allah'ın kendisine böyle emrettiğini, oruç tutmayı emrettiğini gördüğünde oruç tutar. Çünkü Allah'ı biliyor, tanımış ve Allah'ı sevmiş ve Allah'ı da otorite olarak görmüş. Bu otorite kendisine oruç tut diyor. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Kim o Ramazan ayını görürse oruç tutsun. Dolayısıyla bu hükmü gördüğü zaman otorite olarak gördüğü Allah böyle emredince kendine oruca başlar. O halde insanlara evvela yetkili bir Allah'ı göstermeliyiz, öğretmeliyiz, tanıtmalıyız. Yetkilidir Allah, otoritedir Allah, ilahtır Allah. Kanun koyma hakkına sahiptir ve bu kanunu koymuştur. Ve yine bizim de iyiliğimiz içindir. Allah'ın ilmi sonsuzdur ve Allah o sonsuz ilmiyle bize bunu emrediyor. Demek ki bu bizim iyiliğimiz içindir. Orucun faydalarını saymakla da bitiremeyiz. Yani önce Allah'ı sevmeli, Allah'ı tanımalı, Allah'ı tanırsa sever, Allah'ı severse Allah'a itaat eder. Allah'tan başka ilah olmadığını bilirse Allah'ı otorite olarak görür ve görürse Allah'ın hükümlerine itaat eder.
Ve Allah'ın ilmini görür. Anlarsa, kainata bakarsa bu sonsuz ilim sahibi bize bunu emrediyor. O halde bunda bir hayır var der. Hem Allah'ın hakkını düşünür, hem Allah'ın ilmini düşünür. O zaman orucu yerine getirmek kolay olur.